Merhaba gençler, YÖSARETE'ye hoş geldiniz. Ben Ümit Hoca. Umarım her şey yolundadır. Bugün Metropol e, Geometri Soru Bankası'nı çözeceğiz birlikte. Beşinci teste kaldık. İki test çözeceğiz ve böylelikle alanla ilgili de kafamızda takılan soru işaretlerini e, çözüm bulacağız diyelim. Eğer e, bu videolara erken erişmek isterseniz katıl aboneliği yapabilirsiniz. E, önce onlara gösteriyoruz, sonra genele açıyoruz videoları. E, daha ayrıntılı konu anlatımları e, istiyorsanız e, matematik, geometri ve I Q'dan da YÖS A R T dershanesine kayıt olabilirsiniz gençler. Orada kendi hazırladığımız köyleri paylaşıyoruz, indirebiliyorsunuz ve böylelikle çok ayrıntılı bir şekilde işliyoruz. Yani bu şu demek, yani kareköklü ifadeler işe yaramaz mı? Kanaldaki diğer kareköklü ifadeler, en son kareköklüyü çözdüğüm için bunu konuşuyorum. Tabii ki de işe yarar. E, tabii, yani biz yeni video, yani yenilemiş oluyoruz videoları ve bunu belli bir bedel karşılığında e, verenlere e, açıyoruz. O kurs basit olarak hep kalacak orada. Evet, neyse, girişi yaptıktan sonra, reklamı yaptıktan sonra ben devam edeyim. Şimdi böyle bir şey vermiş. Şu oranları bir yazalım. Ben buraya K deyim. K B iki K'ymış. Tamam. K B, buraya yine K desek, e, ya buraya üç K diyelim bari de. Çünkü bakın üçün katı olmak zorunda. Ben buraya üç K dersem K B altı K yapıyor. Ben buraya üç K dersem D C'de ne yapıyor? beş K yapıyor. Bakın. Ben buraya üç K yazarsam D C'de ne oluyor? beş K. Peki toplam alanı vermiş. Peki bu alanları nasıl orantılayacağız? Şöyle orantılayacağız. Bakın üç K'da üç A geliyorsa beş K'da beş A gelir. Peki burada geçiş yapamıyorum. Ama bakın burada ne var? Açıortay var. Açıortayda burası sekizin katı. Burası altının katıysa burası da sekizin katıdır. Burası da altının katıdır. sekiz P'de kaç geliyor? sekiz A geliyor. O zaman altı P'de ne gelir? Gördüğünüz gibi altı A gelir. Toplam alanı vermişti bize. Yani A eşittir elli altı, A eşittir dört. A N D'yi yani şunu istemiş. dört ile çarparsam kaç yapar? on iki yapar. Gördüğünüz gibi aslında burada temel mantık ne? Hem geçmişteki konuları iyi bilmeniz gerekiyor. Bir de alanla ilgili söylenecek olan şey, daha önce çok bahsetmiştim. Burası iki x, burası üç x ise şuranın alanı iki A iken buranın alanı diyebilmekte ki bunu daha önceden de çokça başladık.
Şimdi burada ne yapabilirsiniz? Pisagor yapıp şu yüksekliği bulabilirsiniz. Sonra da tüm alanı bulabiliyorsunuz. Bakın şimdi dikkat edin. Önce Pisagor yapalım. Yani D E'nin karesi artı dördün karesi iki kök beşin karesi. Buradan D E kaç çıkar? İşte yirmi, on altı, D E iki çıktı. Bakın yükseklik çarpı taban bölü ikiden de ben buranın kaç olduğunu biliyorum. Şurası sileyim. Şurasının alanı dörtmüş. Peki bunu bulduktan sonra ne yapmalıyız peki? Hani ne, ne demeliyiz? Burada da şöyle düşüneceksiniz. Bakın buranın alanını bulduğunuz zaman şöyle birleştirirseniz dört geliyorsa on iki gelir. Bakın iki kök beşte on altı geliyorsa dört kök beşte otuz iki gelir. Bakın tüm mantığı bu. İki toplam alanı istemiş. otuz iki, on altı daha kaç yapar? kırk sekiz. Anlaşılmıştır. Çünkü e, bu alanlar bir tek Pisagor yaptık. Bir de alanı bölüştürdük. Şöyle birleştirerek de çözebilirdiniz. Bir şey değişmezdi. Söylemedim, değişmedi. Peki B E'ye K diyorum. B C'ye iki K diyorum. Bunu gördüğünüz anda ne söylemelisiniz? Burası A ise burası iki A. Peki bakın şu üçgenin toplam alanı on sekiz çarpı yükseklik çarpı taban bölü iki. Neye eşitmiş? üç A'ya eşitmiş. Burada A kaç çıkıyormuş? İstiyor, iki A istiyor. Umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi direkt geçmişteki konularla alakalı bir soru tipiydi. Peki böyle bir soruda yine ne yapmalıyız gençler? Alanları bölüştürmeliyiz. Yani bakın, toplam A E C'nin A E C'nin alanını kaç vermiş? A F D'nin alanını, A F D'nin alanını kaç vermiş? altı. Bir kere her şeyden önce burası altı ise burası altıdır. Neden? Tabanları eşit, yükseklikleri eşit iki üçgen. Geliyorsa burada yirmi dört geldiğini söylemek gerekiyor. Ve yirmi dört geliyorsa neyde otuz gelir? dörtte yirmi dört geliyorsa x'te otuz gelmiş. Gördüğünüz üzere e, kaç gelir? altı, beş geliyormuş gençler. Devam. B D ile D C eşitmiş. B D ile B D ile D C eşitmiş. sekiz ha bir de açıortay vermiş. B A N ile yani şurasıyla N A C yani şu açı birbirine eşit. Bakın şu Eşit. İsterseniz onu şöyle yardımcı bir üçgen çizip anlatayım. Yani burası on sekiz, burası otuz, bu açı ortaysa evet. Burası on sekizin katıdır, burası otuzun. Burası on sekizin katıymış. Burası otuzun katı. Başında bize bir şey daha vermişti hatırlarsanız. Ne verdi? B D ile D C eşit. Yani şu sekiz K'yı ikiye böleceğim. Kaymış, o zaman buraya ne kalır? altı. Bakın şu kısımları sileyim artık. Orayla bir işimiz kalmadı. Daha net için burayı siliyorum. Burayı siliyorum. Haliyle yirmi dört ise buraya da yirmi dört K kalacak diyelim. İki. altı K'da altı A geliyorsa, şu rengi bir değiştireyim. altı K'da altı A geliyorsa on sekiz K'da on sekiz A gelir, yirmi dört K'da yirmi dört A gelir. A B N, A B N on sekiz A, A D C, A D C yirmi dört A. Sadeleştirdim, altıya böldüm üç, altıya böldüm dört, üç bölü dört olmalıyım. Devam. Bakın burada neyi görmelisiniz? Kenar ortay, kenar ortay demek ki burası ağırlık merkezi. Ağırlık merkezinde ne gibi bir oran vardı? bire iki oranı vardı. bire iki oranı vardı. Peki soruyu bir okuyalım, devam edelim. G E'ye K dersem B G iki K. Bunu söylemesine gerek var mıydı? Bence gerek yok. Fazladan bir bilgi. Çünkü bu kenar ortay, bu kenar ortay ise burası ağırlık merkezidir. Zaten bire iki oranı olacak. Yani şu bilgi olması. Peki G D E dokuz. Peki burası dokuz ise buranın on sekiz olduğunu hemen söyleyebiliriz diye. Tamam. Burada bir P dersem burası da iki P oranı var. Nereden biliyorum? Yine ağırlık merkezi olduğunu düşün. Yani burayı iki eşit parçaya, burayı iki eşit parçaya bölüyorsa bu parçaları burası ağırlık merkezi. Kenara bir birim, köşeye iki birim. Bakın soru bitti. P'de on sekiz geliyorsa iki P'de kaç gelir? iki P'de otuz altı geldi. P iki katıymış. P B beşin katıymış. P E ile D E bunlar birbirlerine eşitmiş. D C'ye X diyelim. B D dört X olacakmış. Bakın toplamı vermiş. Şimdi onu paylaştırıyor. Paylaştırabilmem için bakın şimdi takip edin. Ben buraya A dersem bakın bire dört katı var, dört A. Burası beş A ise burası beş A. Bakın eminim göreceksinizdir ama ben yine iyice monte otursun diye şuraya bir yine aynı büyük üçgeni çiziyorum. Hepsini değil, şu kadar çizeceğim.
beşin katı. Dikkat et, burası ikinin katı. Bakın beşin katının üstünde kaç A'lık bir yer var? Ondan. Gördüğünüz gibi toplam alan on dört A'ymış. yetmişe eşitmiş. A dediğim şey beşmiş. Benden bu istiyor. Bitti. Çok önemli. Anlaşılıyor. B D ile D C eşitmiş. Şu parçayla şu parça birbirine eşitmiş. D E'ye e, G D'ye X desek D E üç X. Burası üç X'miş. A G iki X'miş. Tamam. Zaten bu kenar ortay olmak zorunda. Bakın bu sefer bunu vermeden bunu anlayamazdık. Hem iki eşit parçaya bölmüş hem de biri iki oranında. Peki toplam alanı vermiş. A B D'nin yirmi dört olduğunu demiş. Böyle yine yardımcı bir üçgenle bu işi bitireceğim. Bakın A B C'yi çizdiğimizi düşünün. Burayı iki eşit parçaya bölüyorsa bunları gösteriyorum. on iki on iki olacağını biliyoruz. Yani şurası kaçmış? on iki. E bakın şimdi burası üç x, burası da üç x, burası da on iki ise buraya kaç kalır? yine on iki kalır. Peki A E'ye beş K dedim. G B'ye üç K diyelim. Şimdi nasıl paylaştıracağım? Çekeceğim. Diyeceğim ki bunlar birbirine eşitse burası on. beş K'da ne geliyor? yirmi. beş K'da yirmi geliyorsa ne gelir diye düşüneceğiz. Kat sayısının dört katı, kat sayısının dört katı direkt diyebilirsiniz. B E D C, B E D C gördüğünüz gibi şu ikisinin toplamını istiyor. yirmi iki. Peki devam edelim. Bir alan paylaştırma var. Bir de Pisagor var. Böyle şu büyük üçgeni bir çizeyim şuraya Pisagor'u rahatlayayım diye. Bakın burası yirmi. Burasını bilmiyorum. Burayı bilmiyorum. Bakın bu üçün dört katı. beşin dört katı. Ne var? Nasıl bir üçgenim vardı? üç, dört, beş üçgeni vardı hatırlarsanız. dört katı. Yani burası on altıymış. Nasıl paylaşacakmış? sekiz, sekiz diye. Başka yolu yok muydu? Vardı tabii ki. Dik kenarların kareleri toplamı ve hipotenüsün karesini verecekti hatırlarsanız. Bu kadar şeyden sonra alan nasıl bulacağız? Bir kere toplam alanı bulabilirim. Yani nasıl bulurum? on iki çarpı on altı bölü iki diyelim. C üçgenin alanını buluruz. Üçgenin alanı neydi? Yüksekliklerin çarpımının yarısı. Peki ben bunu böyle çeksem. Ne eşit? Yani A, A dersem güzel olur ama beşte iki A gelecek. O yüzden beş A beş A diyorum. Ya da hiç şuradan da çekebilirim.
İki eşit parçaya bölecek bakın. Buraya A dersem burası üç katı olduğu için üç A diyebilirsiniz. Bakın sorunun çözümünü değiştirmez. beş A dersem burası da ne olacak? on beş A. Bakın sekizde yirmi A geliyor. sekizde ne geliyor? Toplam alanı bulabiliyordum hatırlarsanız. doksan altıymış. Ne istiyor? Hem ne istiyor? beş A. Peki sadeleştirelim. A'lar sadeleşti. beşe böldük sekiz, beşe böldük yedi, sekize böldük, sekize böldük on iki, on iki çarpı yedi kaç yapar? seksen dört. Bakın E F'ye K diyor. B C üç K. Bunun tamamı üç K çıkıyormuş. Bunu vermesinin sebebi şu. Bunu böyle birleştirirsen bu alanı bulabiliyorsan toplam alanı bulabilirsin demek. A D'ye P diyelim. D C dört P. Bunu vermesinin sebebi bunu böyle birleştirirsen biz bakın ne demiştik? F'yi biliyoruz. Biliyoruz. Neymiş? sekiz. Burası sekiz ise üç katı ne oldu? yirmi dört. P'de yirmi dört geliyorsa bakın şöyle bir daha çizeyim isterseniz. Burası dört P, burası P, burası yirmi dört ise dört P'de yirmi dört geliyorsa P'de ne gelir? altı. A B C'yi istemiş toplam alanı. E biz zaten bulduk onu. Evet. A E'ye K değil. E C dört K. Bakın şöyle birleştirdiğim vakit A'ya dört A diyebilirim. B D'ye X diyelim. B C tamamı beş X'miş. Yani burası ne olmuş? dört X olmuş. Aslında buna paralel doğrular. Yani temel benzerlik teoremi var aslında burada. Peki oraya geçmeden çözebilir miyiz? C E D ile C E D ile C A B toplamını vermiş. Tamam, ben bunları bölüştürebilirim. Zaten az önce sabahtan beri. Peki ben bunu birleştirsem. Bakın ben buraya A, buraya dört A dersem dört X'te üç A gelir. Yani belli bir oran yakalayamıyorsun. İşte X'te de beş A dört gelir. Bununla uğraşmak yerine bakın dördün katı ya. Burayı dörtle çarptığımı düşünün. Şöyle. dört A gelirse dört, dört K'da on altı A gelir. Yani dört K gelir. Bunu yapmamın tek sebebi şuranın kolayca bölünebilmesi. Bakın X'te yirmi A geliyorsa X'te ne gelir? dörde bölün, dörde bölün, beş A. Peki soruda verilenleri yazıyorum. C E D, C E D on altı A'mış. C A B, C A B toplamını istemiş. Yani yirmi beş A.
seksen iki, kırk bir A seksen iki A iki çıkıyor. C E D'yi tekrardan şurayı soruyor. A'ya iki verirsen ne olur? Umarım açıklayıcı olmuştur. Hani güzel sorular bu. Biraz konular zorlaştı gibi. otuz altmış doksan üçgeni var. Bakın otuz, otuz. Mecburen burası da otuz olacak. Üçgenin iç açıları toplamı. Tabii karşısına iki x dersin. Hatırlayın çok bir hata yaptık. otuzun karşısı x. altmışın karşısı x kök üç. Bakın şu kenarda şu kenar birbirine eşit çünkü ikizkenar üçgen. Bakın bunu da söyleyelim. A D C, A D C, A B D, A B D. Bizim için çok kolay bir soru. Niye? E ben bu iki x'te iki A geliyorsa x'te ne gelir? A gelir. A D C iki A, A B D A. Evet. iki. Kenar ortay, kenar ortay, bakın şunu vermesine gerek yok. Belki bu soruyu yazan arkadaş burada hata yapmış sürekli. A G bölü G E'yi vermesine gerek yok. Zaten kenar ortayların kesişim noktası ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi, bakın soruda bunu vermesine gerek yok derken zaten diyoruz. P'ye iki P diyebilirim. Neyse ben soruyu okuyayım. Bu fazla bilgi. Bunu niye üzerine duruyorum? Çünkü geometride, matematikte fazla bilgi soruyu yanlış yapıyor. Yani aslında bunu vermesi bu soruyu yanlışlar. Ha, yanlış derken çözümü değiştirebilir, değiştirmez. Zaten bunu sizin bilmenizi istiyoruz biz soruyu hazırlarken. Yani kenarortay kenarortaysa sen bileceksin bu bire iki oranını. O yüzden bu soruda hatalar yapmış. Peki beş. Ben ne demiştim? Burada bire iki oranı var demiştim. Neden? Ağırlık merkezi olduğu için. İşte beş geliyorsa iki x'te ne gelir? on. Bakın bunlar birbirine eşit. Ne olacak? Bunlar birbirine eşit. Ne olacak? İşte on üç olacak. iki oranı var. Gerçi gerek yok aslında. Burayı bulduk ya. Büyük üçgene bir bakın. İşte olduğunu burası kaç çıktı? otuz. Burası otuz çıktı. X'te on gelirse iki x'te yirmi gelir. Deriz. Toplamı. Kaç yapıyor? Toplarsan altmış. A F bölü F C diyor ki bunlar birbirine eşittir. C E bölü D E bakın bunlar da birbirine eşittir. Bir de G D demiş. G D X ise burası iki x. Bakın burada vermeseydi. Bunu vermesi önemli. Neden? Bu kep şimdi az önceki soruda dedik ya bakın. Bunu kenar ortay olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. Bir tek bunun kenar ortay olduğunu. Bana buranın ağırlık merkezi olduğunu söylemez. Bakın burada yapmıştık. Yani ben buraya x dersem burası iki x. Artık burası bizim için kenar oldu. Yani ben buraya y, y dersem burası ne olacak? iki y. Çünkü bu kenar ortay olmak zorunda. Ne?
Bir kez daha söylüyorum. Zor ise bakın bu kenar ortay. Şimdi burada bir kenar ortay varsa eğer kesinlikle bire iki oran olacak. Anlaştık mı? Çünkü niye? Ağırlık merkezinin özelliğinden kaynaklı. Peki devam edelim. E, C, F, E, C, F, yani şuradaki alanın kaç olduğunu söylemiş. Size ne istiyor? G, D, E, F'yi, yani şuradaki alanı istiyor. Aslında şurada bir paralellik var. E, paralellik varsa benzerlik mutlaka vardır. Bir, aslında benzerlikten çözebiliriz ama dediğim gibi daha benzerlik konusunu görmediğimiz için bunu söylemek doğru olur. Peki ne yapmalıyız hocam? O zaman onu konuşalım. Peki şunu şöyle çekebilirim. Bunlar birbirine eşitse burası dokuz. Bunlar birbirine eşitse burası on sekiz ise burası on sekiz. Tabii. Şu alan on sekiz. Bu on sekiz nasıl paylaşacak? A'ya denk gözükmüyor. Zaten kırmızıya geçeyim. iki A diye paylaşacak. Bakın şu an dediğim şey on sekiz. Tekrar ediyorum. Çünkü şu tabanda şu taban eşit. A kaç çıkar? altı. Bir konu istemişti. Bunlar oluştu. Güzel sorular bu. Soruların bir sıkıntı yok. A E'ye P dersem E C iki P'ymiş. E B'ye X dersem D B'ye D C üç X'miş. Tamam. B F ile de E F eşitmiş. Bunu da eşit. Tam olan üç demiş. Şimdi paylaştıralım gelin. Bakın. Cidden çok zevkli. Bakın şurası üçgen. Bakın X ile üç X arasında bir ilişki kurar. Ta ki ne zaman şurayı birleştir. Bakın X'te üç geliyorsa üç X'te dokuz gelir. Bakın bu parça ile bu parça eşit. Biraz kötü çizilmiş ama önemli değil. Burası altı ise burası on iki. Bakın iki P'de iki geliyorsa P'de altı. Bunlar birbirine eşitti. Yani çok da eşit değil ama burası altı ise burası altıdır. Toplam alanı sormuş. on iki, yirmi dört. Burası ne yapar? Eşitlikleri vermiş bakın. A P ile F D eşit. Bu parça bu parça eşit. Nasıl yapabilirim? A F C'yi bakın. Ben buraya A dersem bunlar birbirine eşit olduğu için burası da A. Parça ile bu parça eşit olduğu için burası iki A ise burası da iki A. E hocam şurayı bulamaz mıyız? Ya bulur da bizi orayı istememiş ki. A F C demiş A. A B C demiş dört A. bir. Bir alakalı bir şey sormamış. Sorsa bulur. Peki burada ne vardı? Par e, paralellikle ilgili gençler, yıllar, kardeşlerim çok önemli.
Burada bir tane sabit nokta alıyorum. Şöyle sabit nokta alıyorum. Şu üçgenin alanı, bu üçgenin alanı eşittir. Hatta şu üçgenin alanı eşittir. Hatta şu üçgenin alanı eşittir. Çünkü niye biliyor musun? Ne taban değişiyor, ne yükseklik değişiyor. Sen bir üçgenin tabanını ve yüksekliğini değiştiremiyorsan, değiştirmiyorsan alanda hep sabit kalır. Neyse çok abartı. Birkaç tanesini sileyim. Şurada kapatsın. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Bakın buranın alanı A B, A artı B ise taban değişti mi? Hayır. Yükseklik değişti mi? Hayır. Burası da Yani bunlar birbirine eşittir. İlerleyen zamanda yamukta zaten bunu göreceğiz. Hatta bunun benzerlik benzerlik de vardır ama şu an onu demiyorum. Peki K D'ye X diyelim. E K E iki X diyelim. Bakın şimdi bunların birbirine eşit olduğunu ispatlayacağım tekrardan. iki X'te on sekiz geliyorsa X'te ne gelir? dokuz. Bakın şu üçgene bir dikkat edin. Yükseklik taban. Yükseklik taban. Paralel doğrular zaten uzaklık değişmiyor yani demek değil miydi hatırlarsanız? Peki burası yirmi yedi ise burası da yirmi yedi yapacak. Yani burası ne olur? dokuz. A K B'yi istemiş. A K B istemiş dokuz. Zaten bu özelliği istemiş. Bakın bunlar birbirlerine eşittir. Zor soru. Daha zor soru. Peki güzel açılı üçgen. Bir açının karşısında ne yapıyorum? Dik çekiyorum. doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört. Yüksekliğim dört, tabanım dört, iki. Ha, sinüslü alan formülünde yapmak isteyenlere de onu şuraya bırakıyorum. İşte çözebilirim. Bakın sinüslü alan formülünü de çözebilirsiniz. Karşısına dik de çekebilirsiniz. Bakın ben karşısına dik çekmeyi deneyeceğim. doksanın karşısı sekiz de karşısında bir dört. altmışın karşısında bir dört. Bakın yüksekliğim dört. Tabanım dokuz, iki, on sekiz kök üç yapıyor. Yine çözmek isteyenler için sekiz çarpı dokuz bölü iki sinüs yüz yirmi ile kenara bırakıyorum. Çözebilirsiniz. Ben bir açı var. Karşısında dik çekiyordum. Hatırlayın Pisagor'da. Burası dokuz. doksan'a karşı sekiz, otuzun karşısı dört. Bakın yükseklik dört. Taban altı. sekiz sinüs yüz çözebilirsiniz.
A B dört, B C üçün katı. A B üç dördün katıymış. B C üçün katıymış. O zaman ne diyebiliriz? üç, dört, beş üçgeni diyebiliriz. Bizden D E C'nin D E C'nin şu alanı istiyor. Şu alanı istiyor. Burada sinüs alan formülüne ihtiyacım var gençler. Çünkü niye biliyor musun? Bakın dört, beş T'yi bulamam. Benzerlik yapsam ya muhtemelen bir şey gelir mi bilmiyorum. Gel, yani gelebilir mi bilmiyorum. Pisagor, Pisagor'a uğraşmak. Yani. Çözüm yolu her zaman geometride geçerlidir ama burada gerek yok. Çünkü niye? Bakın burası alfa, burası alfa dersem. Sabahtan beri öğrettim. Yani siz çözümleri formül vardı ya. dört çarpı on iki sinüs alfa. Sinüs alfa dediğim şey sinüs alfa ne demektir? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Sinüs alfa beşin katı olacaktı. Buraya yaptık. Gerekli sadeleştirme işlemini yaptığım için ne kalıyor? Bunun gibi ya başka bir çözüm yolu mutlaka ki vardır ama bence en kısa yöntem bu. Başlıyorum. B E'ye dördün katı. B C'ye beşin katı. A E'ye üçün katı. E D'ye de ikinin katı. Bakın burada yine sinüslü alan formülüne yapabiliriz. D E C'ye dikkat edin. Ha, böyle çekerek de soruyu çözmeye göstereceğim. İlk önce şunu bir göstereyim. D E C'nin alanı iki Y çarpı beş K bölü iki sinüs alfa. E hocam sinüs alfayı bilmiyoruz. Gerek yok. Oran zaten. Birbirini götürecekler. K çarpı üç Y bölü iki sinüs alfa. Daha kolay. Siz şu şeyleri sadeleştireyim. iki, beş bölü altı. Ha. Bunu başka türlü çözebilir miyiz? Bakın çözebiliriz gençler. Bunu böyle birleştiriyorum. dört K'de dört A geliyorsa beş K'de beş A gelir. üç Y'de beş geldi. Demek ki bunu kolay bir yerden üçe bölünebilmesi için şunu üç ile çarpabilirim. üç ile çarparsam on iki var. Evet, on iki geliyorsa beşte on beş gelir. üçte on beş geliyorsa ikide on bir. B E C on bir. B E on iki. Aynı şey. Yeri daha kolay. Benim takdirim. Siz istediğiniz gibi çözebilirsiniz. Ne yapıyordum? Böyle özel açıların karşısında dik çekiyordum.
Tam karşısı dokuz, otuzun karşısı dokuz. Burası dokuz kök üç bölü iki. doksan üç bölü. Yüksekliğim dokuz kök üç bölü iki. Tamam. Kök üç yarısını alacağım. Başka çözüm yolu yok mu? Hadi gelin bir tane daha göstereyim. Burada da dik çekebilirsiniz. Özellikle açı olarak altmış karşısında dik çektim. Sarı karşısı dört kök üçte, otuzun karşısı iki kök üç, altmışın karşısı kök üç katı altı. Bakın yüksekliğim altı, tamam. Evet. Hep size bıraktığım şu sinüs alan formülünü anlatayım ya. dört kök üç bölü iki sinüs yüz yirmi. Ben daha önce demiştim ki, bir kez daha söylüyorum. Sinüs yüz yirmi sinüs altmışa eşit. Neden? Çünkü sinüste bir açılar yani sinüs birbirlerine eşit. Bak, sinüs alfa, sinüs yüz seksen eksi alfa eşit. Ben sinüs yüz yirmiyi belki bulamam ama bunun sinüs altmışı bulabilirim. Sinüs altmışı nasıl bulacağım? Sinüs altmışı nasıl bulacağım? Yine üçgende iki x, x, x kök üç artı altmış dokuz üçgeni bulurum. Bakın sinüs yüz yirminin sinüs altmışa eşit olduğunu biliyorum. Sinüs altmış gördüğüm yere ne yazacağım? İşte, işte sadeleşecek zaten. Bakın bitirdim soruyu. dört sadeleştirdim. Kök üç çarpı kök üç kök dokuz üç kök dokuz çarpı tam yirmi. Her zaman birden fazla çözüm var. Dediğim gibi daha ayrıntılı e, video izlemek istiyorsanız burada etiket veriyorum. Mutlaka ben yine yukarıda kartları katıl geometrinin tanıtım videosu görebilirsiniz. Destek olmak için küçük bir yani gümüş var, altın var oradan destek olmak için bu işlemi yapabilirsiniz. Ya da hiçbir şey yapmak istemezseniz videoyu beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz. Hatta düzgün bir şeyle, e, dille eleştirinizi de yapabilirsiniz. Şimdi ben